Merhaba sevgili anneler. Bugün size Andywawa'nın yeni gelen yirmili hastane çıkış setlerini tanıtacağım. Gerçekten hepsi birbirinden çok şık, çok güzel ürünler. Şöyle içeriğinde bir müslin örtüsüyle başlamak istiyorum. Örtü olarak müslin örtü tercih edilmiş. Gerçekten çok güzel, hava alabilen yumuşacık bir dokusu var. Hemen şöyle desen detayını göstermek istiyorum. Kuğu detayımız çok güzel durmuş. Bir adet banyo havlumuz. yüzde yüz pamuk olduğu için ürünlerimiz yumuşacık dokuya da sahiptir. Havlunun şıklığına bakar mısınız? Fiyonk detayımız, çiçek detayımız ama en önemlisi de yumuşacık, çok güzel su alıcılık özelliği olan bir ürün. İçeriğinde yine bir adet pijama takımımız. Önden çıt çıtlı cep detaylarımız. Altında bir adet patiksiz. Hemen şöyle popo detayındaki kalbini görebilirsiniz. Bir adet tulumumuz, çıt çıtlı tulumumuz. Boydan çıt çıtlıdır. Çıt çıt bölümünü komple takip eden bir fırfır detayı vardır. Kendisinden eldivenlidir. Eldiven elinden kaymayacağı için çok rahat kullanacağız. Bir adet zıbın takımımız. Hemen krovezedir ve yine kendisinden eldivenlidir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü eldiven bebeklerde elde tutmayan bir e, ürün olduğu için bunda rahat edeceksiniz. Hemen altının bir adet patikli altı. Üzerinde gri puantiyeler. Detayları şöyle görebiliriz. İki adet çıt çıtlı badimiz var. Badileri jakarlı kumaştır. Yani delikli, hava alabilen, gerçekten çok güzel, esnek, yumuşacık bir üründür. Yine diğer badisi uzun kollu, krovezedir. Yine jakarlı kumaştandır badilerimiz. Bunu özellikle belirtmek isterim. İki adet ince iç zıbınımız. Şu şekilde. İki adet eldivenimiz var. Birisinde detay, çiçek detayları kullanılmış, diğerkisi düzdür. İki adet ağız mendilimiz. Bir adet anne için omuz bezi. Bir adet şu şekilde kukuletalı şapkamız. Bir adet fular önlüğümüz. Bir adet şu şekilde esnekliğe sahip bir bandanamız. Bir adet de şu şekilde normal klasik önlüğümüz var. Ve yine bir, bir takım da erkek bebeğimiz için göstermek istiyorum. Özellikler yine aynı şekilde yirmi parçadan oluşan. İçeriğinde yine bir adet banyo havlumuz. Banyo havlusu bakın şu şekilde kapşonludur. Banyo havlularımızı ve penye battaniyelerini yaklaşık iki yaşa kadar kullanabiliriz. Diğer parçaları sıfır üç aya kadar kullanabiliyoruz. Bunu da belirtmek isterim. Hemen şöyle penye battaniyemizi de göstermek istiyorum. Çift yönlü kullanabiliyoruz.
Bir tarafında bu şekilde çizgi ve balina deseni, diğer tarafında hemen şöyle minik balina deseni detaylarını görebiliriz. İçeriğinde bir adet şu şekilde pijamamız. Boydan çıt çıtlıdır. Altı patiksizdir. Şu şekilde. Bir adet kruvezi zıbın takımımız. Giyimi de çok kolay olacaktır. Bakın burada çıt çıt detayımız vardı. Yine bunda da yandan kruvezi detayımız var. Kendisinden eldivenlidir yine bu ürünümüzde. Bunun altı patikli şu şekilde. Hemen popo kısmında bir balina desenimiz var. Bir adet tulumumuz ama tulumun şıklığına bir bakar mısınız? Hemen üzerinde kendisinden yelekli, boydan çıt çıtlı küçük bir papyonumuz ve yaka detayı gerçekten çok şık durmuş. Yine kendisinden eldivenlidir ürünümüz. İki adet çıt çıtlı badimiz var. Birisi yarım kollu, diğeri kroveze uzun kollu. Kroveze oluşuyla da rahat kullanacaksınız. İki adet ince iç zıbınımız. Yine şu şekilde. Bu hemen doğduğu anda ilk giydirilen üründür. O yüzden dikiş ya da e, bağlama, herhangi bir çıt çıt yoktur. Tenine temas etmemesi için. Bir adet önlüğümüz. Önlüğümüzü çift taraflı kullanabiliriz. Şu şekilde bir adet krovez şapkamız. İki adet eldivenimiz var. Bir adet anne için omuz bezimiz var. Bir adet fular önlüğümüz. Bir adet patiklerimiz ama nasıl tatlılar bakar mısınız? İki adet de ağız mendilimiz var. Az önce de belirttiğim gibi yüzde yüz pamuk oluşları ve yumuşacık dokularıyla bebeklerinizde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz harika ürünlerdir.